Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Hot Wheels oynuyoruz. Ben de yıldızlara gelmek istiyorsanız abone olun. Yanımda kardeşim ve kuzenim var. Evet, oyuna daha yeni başladık. O yüzden ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Aha.
Bunu dinleyelim. Hey, welcome to the Hot Wheels Kitty. Tamam, geçelim. Hiç uğraşmaya gerek yok. Acep diyelim. Bize araba mı? Araba. Heh. Buy cars gösteriyor zaten. Buradan bu aracı mı alacağım? Ne kadar para? 8000 lira var ya. Ben niye bunu alayım ki? 3000. 7,5 oldu.
İki kişilik bu.
Ben bunu alayım. Ben aldım bile. İki kişilik değil. Yani iki kişilik olsa ne yapacaksın? Next. Evet. Bu. Bunları alınca bu araç gelecekmiş.
Aa, 8250.
Nereden buldun? Ben 7,5'a buldum. 1500'e.
Ha,
Ben ooo, benim araba gidiyor. Ay, aha durmuyor bu. Buraya niye girdin? Kardeş çıkar mısın? Şuradan mı çıkıyoruz? Evet. Vay, gaza basıyorum. Aa, abone ol, like at.
kim yazmış?
Muhammed nerede? Kimse yazmamış.
Hı.
Abone ol, like at. Aa! Muhammed bir çarptı. Sen, ne araban? Sen onu mu aldın? Ben onu almadım. Evet.
Ya
Arabadan inmem lazım. Arabadan inmem lazım. İnemiyorum ama. Araba sıkıştı, inemiyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Biz direkt ben bir reset çekelim.
şu benim arabam.
Reset çektim. Araba yoktan çıktım ya. Nasıl çıktım?
Aha.
Aynen. Tamam.
Aa!
Oo, sağ olasın. Bize bir şeyler verdi ama neydi tam fark etmedim. Araba, spawn araba görmüştüm. E'ye bastım, basamadım. F'ymiş. E sandım. Aa, nerede ya Muhammed? Sen neredesin?
Ben
Oo, Zeynep arabasız arabaya mı, yarışana mı katıldın? Ne düşünüyorsun araba yarışına? Ha? Dur var.
oyuna mı katılmışsın?
Neredesin Zeynep? Şu anda galiba yarışacaksın. Neredesin yazdım. Para birikiyormuş ya. Aa, dönüş zamanı.
Çizgi dışı ben yapıyorum ben.
Aa, aa, uçuyorum. Uçuyorum. Yere yapışıyorum.
Ben alacağım.
Oyuna daha yeni başladık. O yüzden daha bilmiyorum.
Ay aynı benim.
Ne diyor? 1000 XP kazan. Arabayı sürerek 1000 XP kazanmak kolay.
Ben bir oyundan çıkıp geri gideyim en iyisi.
Kazandım, geri gidiyorum. Neden?
Şöyle bir şey oldu.
Tamam, hemen sen çık gir. Ben de o sırada şu abimizin yanına gideyim. Bir şey istiyor bizden. Aa! Hızlan. Aa, hızlıca gidelim. Neredesin yazdığımda Muhammed cevaplamamış. Aa, o yeni mi giriyor?
Ne? Nasıl?
Neyse bir şey olmaz.
Bekle tabii.
Arabadan nasıl ineceğiz ya? Ah, heh, F'ye basınca iniyormuşuz ya. Tamam, çözdüm.
Aha.
Elliot.
Dur, fotoğraf çekeceğim herhalde.
Elliot. Elliot. Çıkma.
Ya.
Aa, hadi sağ ol. Bir yere götürüyor beni. Arabamı binip gidiyorum. Oh.
Ben şöyle kendi arabamı
Aa. Araba ilerlemiyor. Arabaya bir şey oldu. Heh. İlerliyor artık.
Oldu.
Aa.
Hopluyor bu.
Evet.
Hı. Kendisi hopluyor.
Araba nasıl hoplasın? Hoplamıyordur.
Hayır, ben hopluyorum durduk yere. Ben bir şey yapıyorum. Ay! Hopla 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 hopla.
Evet, bununla konuşmamızı istiyor. Hemen arabamızdan iniyoruz.
Hopla.
Aha.
Aynen. Evet. Tamam.
Keşke yok. Ben anlamıyorum.
Okumadım ama olsun. <laughs> Okumadım. Basalım gaza.
Bana yardım et.
Bas. X. Aa bak şurada yazıyormuş arabada inmek için F.
Ya bana bir yardım et.
Neredesin ki ya?
Teşekkür ederim.
Kars diyor. Düştüğümüzde diyor. Neden? Ne yapmam istiyor? Şuraya basmam istiyor.
Hem bir de kaç çekeyim önce onu.
Bastım ya. Equip değil.
Dur. Şu maske burada.
Aman çık gitsin. Evet, geri geri gidiyoruz. Evet. Elliot abimiz bir şey söylüyor. Hemen gidelim.
Hangi abi?
Elliot diye bir abiymiş. Arabayı sürmeyi öğretiyor. Hiç bilmiyordum araba sürmeyi.
Oyun mu?
Aa. Evet Elliot abi ne oldu?
Ne, nasıl oyun? Kız.
Aha.
Çıkalım. Acep. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Bastım gaza. Aa! Gaz oldu. Aa! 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 Aa!
Ne oluyor? Araba çok değişik gidiyor.
Değişik bir... Aha.
Basıyorum gaza ama anca gidiyor ya. Araba en fazla 98 basıyor. Daha da çıkmıyor. Şuradan inelim. Aa, nereye gidiyorum? Aa, sıkıştım. Aa, affederim ben de. Hayır, arabamı bırakamam. Yeni araba doğururum o zaman.
Ben nereye gittim gene?
Spawn. Arabam.
Allah'ım.
Diğer araba yok oldu. Gidiyorum.
Oo, iyi yapıştım.
Ne kadar? 15.000 param var. Ya yok. Yarışa falan katılmak istemiyorum ben. Aa, shift'le drift attı.
Kız ben nereye gittim acaba?
Aa, yanlışlıkla zıpladım. Bir şey deniyorum arkadaşlar. Ne oluyor ya? Aha, ne oluyor? Aa, çarptım. Aa.
Evet.
Aa. Zıpla. Aa, suya gidiyorum. Bir daha zıpla. Aa, suya düştüm. Neredeyim? Nerede? Araba ters mi gidiyordu az önce? Arabayı düzeltelim. Araba düzel lütfen. Hayır. Hayır. Heh, düzeldi. Basıyorum gaza. 16.000. Acaba yeni bir araba almaya yeter mi? Bu araba biraz sıkıldım da. Hemen arabaya girelim.
Benim oha 13.887 param var.
13.000? Benimki de 16.000.
Nasıl geçti?
Yeni araba alma zamanı. Şu ne kadar? 42.000. Abartalım isterseniz daha çok. 34, 25, 25, 25, hepsi 25, 14. Sonra alırız yeni araba. Bir saniye. Hemen şöyle. Koş, koş. Yeni araba için biriktirmemiz lazım. Evet. Bayağı paraya ihtiyacımız var. Turbo. Frene basıyorum arkadaşlar. İlerlemiyor. Ah. Ah.
Hayır. Heh, sonunda. Aa. Bir saniye arkadaşlar. Heh, ayarladım. Şöyle. Uçacağım. Şuradaki binaya tırmanmaya çalışacağım. Nitro bitti yine. Ya nitro bitmesin. Hayır. Hayır. Aa! <laughs> Tırmanamıyorum. Tırmanamadım. Zeynep sen neredesin bu arada?
Bilmiyorum.
Ha, şöyle. Daha çok video istiyorsanız abone ol, like atmayı unutmayın. Şimdi yani, katıldım. Ne oldu acaba? Ne oldu? Ben bir yarışa katıldım. Sonuncu olacağım kesin de yani. Aa, Muhammed de katılmış. Aa, düşeceğim. Düşerken olmaz. Ya yarışa düşerken mi? Yapma. Muhammed'i yeneceğim. Muhammed'i yenmem lazım.
Şapka.
Aa, başladım yarışa.
Oha lan çocuğa bak.
Aa, adam uçtu gitti, ben de gidiyorum. Ver paraları da ver bari. Aa, lan. Görüşürüz. Görüşürüz. Ben geçtim. Bana ne? Bana ne, ben geçtim. Bana ne? Bana ne? Zıpladı ya. Dur. Sanki biz zıplayamayız. Aa! Ay, zıplamaz olaydım. Bas gaza. Bitirdim. Bitirdim sayılır. İkinci olarak bitireceğim. Hadi. Hadi. İlk. Bitirdim. İkinci. İkinci olarak bitirdim.
Şimdi de var.
Oley. Üçüncü yok. En sonuncu Muhammed. İkinciyim. İkinci Muhammed. Muhammed üçüncü olmuş. Vaa!
Ben en başta yazarken en var oldu.
Vaa! Evet.
Muhammed ok yazdım.
Play Colette.
Ne anladıysa ben bir şey anlamadım.
Play again. Aa, katılan yok. Sonuncu olduk kesin. Kesinlikle sonuncu olduk arkadaşlar. Oo, arabaya bak. Bu ne araba?
Çekilin ben arabaya. Ben şöyle
Aa, yap. Ya.
araba.
Hile var ya. Adama bak. Kaç kilometre hızla gidiyorsun Fuat abi. Aa, o neydi bu arada?
Arabacı yok mu?
<laughs> Arabacısı var.
Ne?
Arabayı düzelten mi?
Evet.
Araba bak. Yanda bir araba işareti var ya, ona gir. Oho, birisi daha gel. İkinci. Bir kars yazıyor. X. Oha. İkinciyim.
Ama araba alacağım.
Araba mı alacağım? Şeye tıkla. Neydi? Bu yazıyordu sanki. Evet, bu Nevgars. Correct.
O kadar oldu ya.
Benim 22.000 liram var bu arada. Senin? Senin.
22 bin mi? 13.880 lira.
Hala mı? Sen araba sürmüyor musun? Aa, araba olacak. Aa, arabaya girdik gene ya.
Abi.
Ne kadardı bu? 42.000 toplamam lazım. Benim araba kendi gitmiş.
Ya ben ne yaptım ya?
Benim araba kendi gitmiş arkadaşlar. Ben görmedim yani. Görmedim, bilmiyorum, duymadım. Yanlışlıkla oyundan çıkmış. Neyse, sıkıntı yok. Bas gaza. Uaa. Uçacağım. Uaa. Aa. Bir saniye arkadaşlar. Aa, ne oluyor ya? Geri çıkmam lazım buradan. Ya bas gaza. Aa, niye böyle duruyor ya? Düzeltemedim. Tamam yarışa katalım da. Hadi. Ben dışında kimse yok. Beni mi yeneceğim ya?
Ben nasıl çıkacağım bu araba yerinden?
Çarpı olmalı. Aa, biriyle yarışıyorum. İnşallah benden iyi değildir. Amin.
Yarış.
Burada bir tek ben varım. Başka kimseyi göremiyorum. Ne oluyor ya? Ne? <laughs> Oyun bozuldu ya. Bir reset. Oyun bozuldu. Bu ne oldu lan? Arkadaşlar oyun bozuldu. Oyunu bozduk yanlışlıkla, hayırlı olsun. Sen oyundan çık, geri girelim. Hızlıca.
Ama bana katıl.
Sana katılacağım, hoş katılacağım.
Şivaski. Ne yaptı?
Oyunu bozduk yanlışlıkla arkadaşlar.
Şivaski ne yaptı?
Oynuyor. Ay.
Hayır. Hani orada.
Sen ok işaretlerine gidiyor musun? Gitsene.
Hemen şöyle gideyim.
Ben araba. Günlük hediye veriyor bu oyun.
Gittim de o.
Basıyorum. Aa, dur.
Ya dediğin yere bir orada ya düştüm.
Bakalım oldu.
Buradan çıkamıyorum bir saniye arkadaşlar. Çıkacağım. Hey. Ben yaşa katılabilir miyim?
Maske oynamıyor.
Oynuyor. Oynuyor.
Ha şimdi katıldı.
Aa, oyunu bozulmuştur. Bastım gaza. Uçuyorum. Daha dönemeyeceğim.
Maske nerede?
Aa, aa. Neredeyim ben?
Durma. Maske kafanın üstüne çıkacağım. Durur. Dur.
Aa.
Neden değil?
Daha çok bu oyunun videosunu istiyorsanız beğen, abone ol. Evet, uçacağız. Aa, uçamayacağız.
Maske nerede?
Uçacağız. Uçacağız. Az kaldı. Aa, uçtuk. Az uçtuk ama uçtuk. Niye yavaş gidiyor bu kadar ya? Benim araç çok yavaş gidiyor. Ana, biri çok güzel araç almış ya. Keşke bizim de öyle araçlarımız olsa. Eğer öyle araç istiyorsanız beğen, abone olun. Evet. Neyse, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.